Dostlar merhabalar. Şimdi size çok kısa ve öz olarak güneşin ve ayın doğuş batış vakitlerini tablodan anlatacağım. Video biraz çabuk çekeceğim videoyu. Kısa sürsün. Hem canınız sıkılmasın hem de benim yayınlarım daha böyle aktive olsun, daha efektif olsun şeyindeyim, düşüncesindeyim. İnşallah faydalı olurum. Hemen güneşin doğuş ve batış vakitlerine geçiyoruz. Gördüğünüz gibi güneşin ve ayın doğuş batış vakitlerinin hesaplanması, örnek problemler ve çözümleri değerli dostlar. Bu problemler benim kendi yaptığım gerçek çözümlerdir. Bu da bilginiz olsun. Çünkü görüyorsunuz tarih 13 Mart 1979, lat 40 derece, long 29 derece 35 dakika east mevkiinde 13 Mart 79 gününe göre güneşin doğuşunu zone time yani bölge zamanı olarak bulunur. Arkadaşlar öncelikle 40 derecenin notik almanaktan günlük sayfadan, notik almanaktan günlük sayfadan zaman olarak karşılığını buluyoruz. Bu da gördüğünüz gibi 06 saat 17 dakika. Yani local mean time olarak bizim zamanımız bu. Şimdi long'u hesaplıyoruz değerli dostlar. Long da neymiş? 29 derece 35 dakika. Bunu da hesapladığımızda zamana çevirdiğimizde 01 saat 56 dakika. 35 dakikada 02 dakika 20 saniye ediyor. Toplamda 01 saat 58 dakika 20 saniye ediyor. Bunu local mean time'e eklediğimizde, daha doğrusu çıkardığımızda Greenwich Mean Time 04 saat 18 dakika 40 saniye çıkıyor. Buna zone decretion'ı artı 2 olarak eklediğimizde 6 saat 18 dakika 40 saniye olarak güneşin doğuşunu 13 Mart 79 günü olarak buluyoruz. Şimdi burada zone decretion'ı nasıl buluyoruz? İşte onu da değerli dostlar gördüğünüz gibi long'u bizim long'umuzu 15'e böldüğümüzde 2 değerini elde ediyoruz. Dolayısıyla <clears throat> şimdi çözümüne, açıklamasına geçelim. Güneşin doğuş ve batış hesabında 40 derece arzında local mean time olarak doğuşunu notik almanak tarih sayfasından buluruz. Daha sonra long'un zaman olarak değerini almanak sarı sayfalardan buluruz. Long değeri east ise local mean time eksi long artı zone decretion eşittir zone time. Long değeri west ise yani batı ise local mean time artı long eksi zone decretion eşittir zone time şeklinde ortaya çıkan iki formül tüm işlemlere uygulanacaktır. Bakın burada 16 Mart 79 gününe ait güneşin doğuşunu zone time olarak hesap buluyoruz tekrardan. Enlemimiz 40 derece, boylamımız da 25 derece 12 dakika mevkisinde. Dolayısıyla yine Almanak sarı sayfadan 40 derecenin karşılığını günlük sayfadan 6 saat 12 dakika olarak buluyoruz. Görüyorsunuz dostlar. Long'un karşılığını da 01 saat 40 dakika olarak, yani 25 derecenin karşılığını Notik Almanak'tan <clears throat> affedersiniz 1 saat 40 dakika olarak buluyoruz. 12 dakikanın karşılığını 00 dakika 48 saniye olarak bulup bunları topladığımızda local mean time'dan çıkarıyoruz. Dolayısıyla Greenwich Mean Time'ı buluyoruz. Greenwich Mean Time'dan da ne yapıyoruz? Zone Decretion'ı çıkarıyoruz. Burada da ne çıkıyor? 16 Mart 79 tarihine göre 6 saat 31 dakika 12 saniye çıkıyor. Burada da tabi biliyorsunuz zaten zone decretion'ı hesaplamıştık. Burada da görüyorsunuz, bakın buradaki eksinin sebebi neymiş? Long değeri west ise ne yapıyoruz? Zone decretion'ı çıkarıyoruz. Ama east ise ekliyoruz. Güneşin doğuşu bu şekilde hesaplanıyor değerli dostlar.